Majko, majko, još te
İbrahim Mehiç 45 yaşında. İbro Mehiç 48 yaşında. İdriz Mehiç 33 yaşında. İdriz Mehiç 52 yaşında. İdris Mehiç 63 yaşında. Yunus Mehiç 36 yaşında. Yusuf Mehiç 25 yaşında. Kemal Mehiç 20 yaşında. Kıran Mehiç 27 yaşında. Lütfo Mehiç 17 yaşında. Medo Mehiç 34 yaşında. Mehan Mehiç 44 yaşında. Mehmet Mehiç 53 yaşında. Mehmet Mehiç 52 yaşında. Mehmet Mehiç 41 yaşında. Meho Mehiç 18 yaşında. Meho Mehiç 70 yaşında. Meho Mehiç 48 yaşında. Mirsat Mehiç 31 yaşında. Muharrem Mehiç 75 yaşında. Muharrem Mehiç 39 yaşında. Muyo Mehiç 18 yaşında. Muradif Mehiç 38 yaşında. Mustafa Mehiç 33 yaşında. Nermin Mehiç 23 yaşında. Bu okuduklarım Srebrenica soykırımında yaşamını yitiren en az 8372 kurbandan sadece 25'i. Mehiç ailesi 71 ferdini soykırımda kurban verdi. Her bir soykırım kurbanları arasında bir rakam olarak yer aldılar. Sevenlerinin, annelerinin kalbinde ise sönmeyen bir ateş. Onların birer rakam değil, yiten bir yaşam olduğunu unutmayalım. Bu yıl Srebrenica soykırımının 25. yılıdır. Acısını yüreklerde Srebrenica unutulmasın.
Majko, oče, što vas nema. Bosno moja, ti si moja mati. Bosno moja, majkom ću te zvati.